Harika bir brokoli salatası tarifi vereceğim. Brokolilerimi ben temizledim. Gördüğünüz gibi. Şimdi suyun içerisine koyup haşlayacağız. Brokolilerimiz çok güzel bir şekilde haşlanmaya devam ediyor. Şimdi bunun yanına ben domates sosu yapacağım. Bifteğimiz var ve birazcık da patates kızartacağım. 2 adet orta boy patatesim vardı. Ben suyun içerisine koydum nişastalarını bıraksınlar diye şu şekilde ince ince kestim. Bunları da birazdan nasıl yapacağımı göstereceğim. Sosum için kullanacağım orta boy ben soğanları bu şekilde yarım ay şeklinde kestim. Bunları da hazırladım. Bunları da zeytinyağında kavuracağız. Soğanlarımı sos tavama koydum ve içerisine 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağımı ilave ettim. Zeytinyağım Anadolu Mahsül arkadaşlar. Anadolu Mahsulü'nün de linkini aşağıya bırakırım. Doğal zeytinyağıdır. Mutlaka kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdi soğanlarımızı kavrulmaya bırakıyoruz. Kavrulmaya başlayan soğanlarımızın içerisine bir adet de sarımsağı rendeleyeceğim. Brokolimiz haşlandı arkadaşlar. Altını kapatıyorum. Soğanıma da sarımsaklarını gördüğünüz gibi ilave ettim. Biraz daha çevireceğim. Brokolinin suyunu dökmeyin arkadaşlar. Birazcık ayıralım. Sosumuza kullanacağız. Soğanlarımız kavruldu. Bir yemek kaşığı yine Anadolu Mahsulü'nün mis gibi doğal yapım domates salçasını ilave edeceğim. Onu da linkini bırakacağım arkadaşlar. Bir miktar ayırdığım brokolinin suyunu da ilave ediyorum. Yani bir çay bardağı kadar diyebiliriz arkadaşlar. Lezzet vermesi açısından kullanıyorum. Kullanmak istemeyen arkadaşlar normal su da ilave edebilirler. Güzelce domates salçamızı eritiyorum. Gördüğünüz gibi mis gibi domates salçası arkadaşlar. Rengi, kıvamı yerinde. Domates salçamız tuzlu olduğu için ben içerisine tuz ilave etmeyeceğim arkadaşlar. Şimdi sosumuzu pişmeye bırakıyorum. Şimdi sıra biftekte arkadaşlar. 4 adet benim bifteğim var. Dövülmüş biçimde. Yine Anadolu Mahsulü zeytinyağından üzerlerine şöyle az miktarda ilave ediyorum arkadaşlar. Ve elimle şu şekilde zeytinyağını buluyorum.
Bu şekilde. Şimdi tavamı koyuyorum ve tava kızana kadar bekleyeceğiz. Tavanın kızgınlığına bakıyorum arkadaşlar. Birazcık daha ısınması gerekiyor. Tavamız kızgınlaştı arkadaşlar. Şimdi etlerimi koyuyorum. İstediğim ses buydu. Yaklaşık 1,5 dakika bir yüzünü pişireceğiz. Daha sonra diğer yüzünü çevireceğiz arkadaşlar. Etlerimizi çeviriyorum arkadaşlar. Yaklaşık 1,5 dakikada bu taraf piştikten sonra tereyağı ilave edeceğim. Etlerimiz güzelce suyunu bıraktı. İki taraflı olarak da piştiler arkadaşlar. Hatta şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi. Şimdi tereyağımı ilave ediyorum. 2 yemek kaşığı ilave edeceğim. Biraz daha piştikten sonra tuzunu ilave edeceğim arkadaşlar. Şöyle. Şimdi kapağını kapatacağım. Güzelce kendi buharında pişecek. O sırada patateslerimi göstereceğim arkadaşlar. Suyunu döktüm ben ve hafif kağıt havluyla şöyle kalan sularını da alıyorum. İçerisine arkadaşlar ben zerdeçalı çok seviyorum. Tavsiye ederim. 1 çay kaşığı zerdeçal, yarım çay kaşığı karabiber ve 1 çay kaşığı da toz kırmızı biberimi ilave ediyorum. 1 çay kaşığı da kaya tuzu ilave ediyorum. Bu da doğal Anadolu mahsulün arkadaşlar. Şimdi bunları güzelce harmanlıyorum arkadaşlar. Güzel bir şekilde harmanladım. Kızartma tenceremin de altını yakıyorum arkadaşlar. Patateslerimi kızartacağım. Yemeklerim pişerken brokoli salatamın sosunu yapacağım. Yarım çay bardağı kadar limon suyum var. Bir adet sarımsağımı rendeleyeceğim.
Bir çay kaşığından biraz az karabiberimi ilave ediyorum. Bir çay kaşığından yine aynı şekilde az, hatta ucuyla toz biber ilave ediyorum. Ve bir çay kaşığı da kaya tuzu ilave ediyorum. Sosumu güzelce karıştırıyorum. Haşlanmış brokolilerimin üzerine hazırladığım sosumu da ilave ediyorum. Şöyle güzelce. Şimdi bunları güzel bir şekilde kaşıkla harmanlayacağım arkadaşlar. Brokoli salatamız hazır arkadaşlar. Arkadaşlar domates sosumuz da gördüğünüz gibi suyunu çekti. İçerisine ben bir miktar karabiber ve bir miktar da kekik atacağım. Çay kaşığının yine ucuyla karabiberimi ilave ediyorum. Kekiği de aynı şekilde ucuyla ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum. Sosum hazır arkadaşlar. Artık altını kapatacağım. Etim de çok güzel pişti arkadaşlar. Şöyle üzerine tuz ilave ediyorum. Pişmeden önce ilave etmeyin arkadaşlar. Eti sertleştirir. Bu şekilde de diğer yüzünü de çevireceğim. Son çevirişim arkadaşlar. Bu yüzüne de tuz atacağım çünkü. Daha sonrasında etimin altını kapatacağım. Şöyle ilave ediyorum. Yeterli. Bir iki dakika daha piştikten sonra altını kapatabilirsiniz. Soğanlı, sarımsaklı ve baharatlı olan domates sosum hazır. Şu şekilde arkadaşlar. Patatesim de hazır arkadaşlar. Baharatlı olan patatesi. Etim de hazır arkadaşlar. Hepinize afiyet olsun.